Büyük Alevi Kurultayı 25 Aralık saat 10'da Yenikapı Kültür Merkezi'nde herkesi birlik olmaya davet ediyor. Demokratik ve laik bir Türkiye için gelin canlar bir olalım diyorlar.
Anadolu'nun kadim halklarından olan biz Aleviler üzerine tarihler boyunca nice imha ve inkar politikaları yaşatıldı. En büyük acılar, en büyük yaralar açıldı. Değerli dostlar, bugün biliyorsunuz torba yasayla Kültür Bakanlığı'na bağlanılarak değerlerimiz her türlü asimilasyon politikasıyla karşı karşıya. 25 Aralık günü hep beraber Yenikapı'da olacağız. İşte Pir Sultan'ın dediği gibi, dönen dönsün, ben dönmezem yolumdan. Hepinizi can olmaya, bir olmaya Yenikapı'ya bekliyoruz 25 Aralık'ta.
Laik ve demokratik bir Türkiye için, barış ve kardeşlik için, eşit yurttaşlık için, inançların özgürlüğü için 25 Aralık Pazar günü Yenikapı Meydanı'nda Büyük Alevi Kurultayı'nda buluşuyor.
25 Aralık Pazar günü saat 10'da Yenikapı Gösteri Merkezi'nde bir araya geleceğiz. Büyük Alevi Kurultayı var. Laik ve demokratik bir Türkiye için gelin canlar bir olalım diyoruz. Orada görüşmek dileğiyle.
25 Aralık saat 10'da İstanbul Yenikapı'dayız. Büyük Alevi Kurultayı'na sen de katıl.